Kaçırılmak istenen boyutu. Bir tarihin üzerine beton döküyorlar bölgede. Hewsel bahçelerini ya da genel olarak Dicle Vadisi'ni, orayla başlamayan, daha geniş bir alanı da kapsayan Dicle Vadisi 12 Eylül'den başlayarak 2000'li yıllara varana değin hem işkencelerin hem faili meçhullerin temel mekanlarından birisi haline geldi.
HDP İstanbul Eş Başkan Adayı Sırrı Süreyya Önder, Hevsel'de yaşanan ağaç katliamına bu sözlerle tepki gösterdi. Diyarbakır'daki ağaç kıyımlarına dikkat çekmek için İstanbul'da kurulan Hewsel Dayanışması ilk toplantısını yaptı.
Bu dayanışmanın anlamı Gezi'yle başlayan birliktelikleri, mücadeleleri Hevsel'de de büyütmeye karar vermiş olmamız. Çünkü Anadolu'da, Türkiye'de, Mezopotamya'nın her yerinde sermaye ve egemen sistem.
Dayanışma üyeleri Taksim'de yaptıkları açıklamayla Diyarbakır'daki direnişe mesaj gönderdi.
Gezi'de 3-5 ağaç için çıkardığımız ortak sesi ODTÜ'de, kuzey ormanlarında sürdürdüğümüz gibi şimdi de Hewsel bahçeleri için yükseltmeye kararlıyız.
Dayanışma ilk eylemini ise 7 Mart'ta Beşiktaş'ta yapacak.